Hastanelere gönderilecek.
Şimdi Artvin'e gideceğiz. Şehirde Jandarma Teşkilatı'nın kuruluş yıldönümü etkinlikleri adeta şenlik havasında geçti. Askerler engelli gençlerle horon oynadı. Çeşitli yarışmalar düzenlendi.
Halay çektiler, horon teptiler. Birbirinden farklı yarışmalarda birinci olabilmek için ter döktüler. Artvin'de Jandarma Teşkilatı'nın kuruluş yıldönümü etkinliklerine toplumun her kesiminden insan katıldı. Kafkasör Yaylası şenlik yerine döndü.
Engelli kardeşlerimiz ile birlikte düzenlemiş olduğumuz piknik ve şenlik etkinliğine katılarak bizleri onurlandırdınız. Hepinize şahsım ve siyah arkadaşlarım adına şükranlarımı sunar. Hepiniz hoş geldiniz diyorum.
Etkinlik askerle vatandaşın kaynaşmasına güzel bir vesile oldu.
Benim adımdan sandalye yarışı yaptık. Yumurta yarışı yaptık. Top yarışı yaptık. Oyunu oynadık. Polislere teşekkür ederim.
Burası Kafkasör. Komutanlarımız getirdi bizi. Çocuklarımızla beraber eğlendik. Çok iyi oldu. Teşekkür ederim.